Boşanma Davaları Anılarımın yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine enteresan bir hikayeyle karşınızdayız. Şimdi hemen konuya giriyorum. Yine eşlerden kadın olan Ayşe, erkek olan Ahmet. Bu dava bana iki bin on üç yıllarında geldi. Ee, Ayşe Hanım bana geldiği zaman otuz yaşlarındaydı. Ve on sekiz yaşında bir evlilik yapmış. Bir erkek çocuğu vardı. Ancak eşi kendisinden yirmi beş yaş büyükmüş. Tabi bu yaş farkı, e, tabii ki kuşak farkı, kadın çok daha hareketli, erkek ya-, yaşlanmış, daha sakinlik istiyor falan, anlaşamamışlar. Ve boşanmışlar. Anlaşmalı bir şekilde boşanmışlar. E, Ayşe Hanım çocuğunun velayetini de babaya vermiş. E, babayla da yakın oturuyorlar, çocuğuyla da ilgileniyor ve kendisi iş hayatına da girmiş ve, e, belirli bir sürede, yani uzunca bir süre hayatında sevgilisi dahi olmamış. Yani iş hayatına girip biraz da büyümüş, karakterinin oturmasını beklemiş ister istemez farkında olmadan. Sonraki süreçte Ayşe Hanım'ın hayatına Ahmet Bey giriyor. Ahmet Bey Ayşe Hanım'dan bir iki yaş büyük, onun da ikinci evliliği. İlk evliliğinden bir, bir tane oğlu var. Ancak oğlu annesiyle birlikte yaşıyor. Anlaşmalı boşanmışlar ancak boşanma sebeplerini Ayşe Hanım bilmiyor. Hiçbir zaman söylememiş. Ancak Ahmet Bey Ayşe Hanım'la sevgili olduktan sonra hemen evlenmek istemiş. Ayşe Hanım'la daha önce evlilikten dili yandığı için ve, e, tek başına yaşamaya da alıştığı için bu evlilikten hep kaçınmış. Ancak Ahmet Bey o kadar böyle inat etmeye başlamış ki, yani büyük jestler, ikna çabaları, büyük partiler, yurt dışı tatilleri, yurt dışı tatilleri. Bu arada Ahmet Bey uluslararası bir firmada çalışıyor. Ee, bu firmada satış, belirli ürünlerin satışını falan yapıyor. Yani geliri de iyi. Ahmet Bey'in sadece bir annesi var. Ee, bir de ablası var ancak ablasıyla da pek görüşmüyorlar. Ee, böyle bir aile. Bir süre sonra Ahmet Bey bir şekilde Ayşe Hanım'ı ikna ediyor. Ve evleniyorlar. Evlilikten kısa bir süre sonra cinsel hayatları bozuluyor. Yani Ayşe Hanım diyor ki neden birlikte olmuyoruz? Ahmet Bey e, ona şunu söylüyor. Ya hani bende her zaman olmuyor. Arada bir böyle şeylerim olabiliyor. E, ben bazen düşüyorum falan filan böyle şeylerle geçiştiriyor. E, bir gün spor salonuna gidiyorlar. Karı koca olarak kayıt yaptırıyorlar. Neyse sporlarını yapıyorlar.
Spordan çıktıktan sonra duşlarına giriyorlar. Yani üst baş değiştiriyorlar. Ayşe Hanım bir saat Ahmet Bey'i bekliyor. Spor salonunun önünde çıkmasını bekliyor. Çıkıyor Ahmet. Ayşe diyor ki Ahmet'e, ya neredeydin, bir saattir seni bekliyorum. Ya boş ver işte, ben de kendimi rahatlattım falan diyor. Ayşe diyor ki ya sen evlisin, niye öyle bir şey yapıyorsun? E ben seviyorum duşta öyle yapmayı. Benim alışkanlığım da var, bir şey olmaz diyor. Kapatıyor konuyu. Ayşe Hanım bunu karar yani böyle bir garipsiyor ama ya tamam diyor, demek ki yani çok uzun yıllar o da bekar hayatıydı, herhalde buna alıştı. Sonraki zamanlarda tabii o yıllarda internet şimdiki kadar gelişmemiş olsa bile e, internet üzerinden porno film izlerken birkaç kere yakalıyor. Yine söyleniyor ama e, pek bir şey de olmuyor. Yani hani Ahmet Bey pek umursamıyor onu. Ayşe Hanım da çok üzerinde durmuyor. Çünkü zaten ikinci evliliği. Bu arada Ayşe Hanım hamile kalıyor. Hamile kaldığı, kaldıktan sonra Ahmet Bey e, evden çok uzaklaşıyor. Sürekli dışarıda içiyor, ediyor. E, evle ilgilenmiyor. Ayşe Hanım farkında. Yediği haltın aslında farkında. Ahmet Bey'in neler yaptığını farkında ama yani zaten ilk evliliği fiyasko sonuçlanmış. Uzun yıllar beklemiş. İkinci evliliği tam kendimi buldum derken kendini hamile bir şekilde evde tek başına buluyor. Sonraki süreçte ise benim tarafıma geçiyorum. Benim Aslı diye bir arkadaşım var. Bir gün beni arıyor. Cenker diyor, kuzenim boşanacak diyor. Bir sana gelelim mi diyor. Tamam dedim, hay hay gelin. Ondan sonra Aslı ile Ayşe geliyorlar. Karşılıyoruz. Karşıma oturuyorlar. İşte o zaman şimdi pek sekreter çalıştırmıyoruz. Ee, artık ihtiyaç yok teknolojiden dolayı. O zaman sekreter çalışıyor. Sekreter kapıyı açıyor. Ben hiç bakmıyorum. Odamda çalışıyorum böyle. Ee, masum masum bir şeyler yapıyorum. Neyse gelip geliyorlar. Aslı'yı görüyorum. Merhabalaşıyorum. Kadına bir bakıyorum. Kadının kafa şura böyle olmuş. Yüzü, burnu bandajlı. Ondan sonra çenesi bandajlı, kulak bandajlı. Ee, şu boyun şuraları mosmor. Yani e, saçının şurasında, yani şuraydı diye hatırlıyorum. Şu bölgede para halinde saç yok. Yani net gözüküyor. Tabii ben Aslı'yı bıraktım. Ne oldu dedim. Anlatın dedim. İşte Ayşe Hanım anlatmaya başladı. Ahmet beni ağır bir şekilde darp etti. Saçlarımdan sürükledi beni evde. Ondan sonra yüzüme, vücuduma yumruklar attı. Ondan sonra annesi de zaten üst katta oturuyordu. O çığlıklara geldi. Annesi zor aldı elinden beni ve ben e, komşu, bakın orada polis çağırmak bile aklına gelmemiş. Komşular polis çağırmış. Polisler de kadını bu halde görünce adamı almışlar nezarete. E, kadın da hastaneye, darp raporu falan filan. Ondan sonra Ayşe de e, Aslı'yı arıyor ve Aslı'nın evine yerleşiyor. Üstüne de tabii birkaç gün geçiyor, biraz kendine gelsin kadın diye. Birkaç gün geçiyor, beni arıyorlar ve benim ofisimde buluşuyoruz. Tabii ben soruyorum. Kimdir bu Ahmet? Ne oldu? Ne bitti? Az önce anlattığım yere kadar bana anlattı. Peki sonrasında dedi ki çocuk doğduktan sonra iyice sinirli olmaya başladı. Benden nefret ettiğini söylemeye başladı. Boşanmak istediğini söylemeye başladı. Kavga çıkardı. Bir gün eve alkollü geldi. Alkollü geldiği zaman da benimle zorla ters ilişkiye girmek istedi. Ben de bunu istemedim ve onu ittim. İttiğimde de yataktan düştü. Kalktıktan sonra bana bunları yaptı dedi. Hmm, dedim. Tamam. Şimdi olaylar biraz üzücü. Darp var. Ağır bir darp var ama ben hukukçu gözüyle baktığımda e, darp edilmiş bir kadın. Darp zaten göz önünde, ortada. Polis de gelmiş, tutanaklara geçmiş ve darp raporu var. Ya ben bunu e, şiddetten dolayı çok rahat bir şekilde boşarım. Tamam dedik ki o zaman boşayacağız. Davayı açacağız. İşte vekalet çıktı falan filan. Biz dava dilekçemizi hazırlıyoruz. Tabii ben genelde bir araştırma yaparım. Müvekkilin söyledikleri haricinde araştırma yaparım. Neyse tabii e, o yıllarda bu K V K K mevzusu, yani kişisel verilerin korunması kanunu yok. Pek yok değil, yok. E, birinin telefon numarasını Google'a yazdığınız zaman çok fazla veri elde ediyordunuz. Eskiden öyleydi. Tabii ben araştırma yaparken ticaret sicile falan bakıyorum. Üzerine şirket var mı? Ondan sonra bir yerlere e, sosyal medya hesaplarında neler paylaşmış inceliyorum falan filan. Neyse. Beyefendinin telefon numarasını yazdığımda ismini daha önce duymadığım yabancı sosyal medya e, programlarında üyeliklerini gördüm. Ve açtığımda eşcinsellerin kullandığı e, sosyal platformlara üye olmuş, kendi adıyla, kendi numarasıyla ve orada görüşmeler yapılıyor. Fotoğraf arşivine bir girdiğimde ise ya, dolu fotoğraf var. Ee, yani travesti fotoğrafları, şu fotoğrafları, yani envai çeşit kişilerle görüşmüş, yazışmış ve her şey alenen ortada. Yani bunu internete adamın numarasını yazdığınızda o dönem çıkıyordu. Şimdi numara yazın hiçbir şey çıkmaz. Artık onlar gizlendi çünkü. Sonraki süreçte e, tabii müvekkil bu gece gelmiyordu ya Ahmet. İçiyordum içiyordu. O zaman telefonda aradığı numaraları, ekran resimlerini almış. Bana yollamıştı. Ben o ekran resimleri WhatsApp'a yazıyorum.
Bir tane erkek görünümlü kadın çıkıyor WhatsApp profilinde. Bir daha yazıyorum, o çıkıyor. Bir daha yazıyorum. Hep travestiler çıkmaya başladı karşıma. Numaraları Google'a yazıyorum. Travesti escort çıkmaya başladı. Ondan sonra ben de biraz böyle şeyler, e, taşlar yerine oturmaya başladı. Beyefendinin ikinci bir hayatı var. Artık ya biseksüel, yani hem kadınla hem erkekle hem travestiyle birlikte olabiliyor. Ya da gerçekten eşcinsel, evlendiği kişileri paravan olarak kullanıyor dış dünyaya karşı. Tabi bu e, verileri elde ettiğim zaman, tabi o zaman da daha toyuz meslekte, e, kararsız kaldım. Bunu Ayşe Hanım'a söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? E çünkü zaten darptan boşayacağım yani. Hani çok rahat bir şekilde boşanabilirim. Boşayabilirim. E, ancak bir taraftan da aklıma şey geldi. E şimdi bunlar cinsel ilişkiye giriyorlar karı koca olarak. Hastalık bulaştırmış olabilir. Ya bunu durup dururken söylediğim zaman dikkate almaz, hastaneye gitmez. E bir de bunun başka bir yerden ortaya çıkarsa, benim, benim bildiğim de ortaya çıkarsa bu sefer sorumluluk. Sen nasıl bunu müvekkiline söylemezsin? Yani o zaman böyle bir, tabii o zamanki tecrübesizlikle bir kararsızlıkta kalmıştım. Şimdi olsa direkt söylerim. Hiç şeyim yok. Neyse yine ben de söyledim. Dedim ki bak bunlara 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 ulaştım. Bu bir değil, iki değil falan. Çok fazla şey var burada. Ondan sonra e, ve şunu da unutma dedim. Bak dedim. Senden ters ilişki istemiş. Normal ilişkiyle de ereksiyon sorunu yaşadığını söyledin. Demek ki normal ilişkiye giremiyor. Ters ilişkiden kendisi zevk alıyor. Demek ki bu travestidir, gaydir falan filan, hani böyle bir bunun durumu var. Ama detayını ondan başka kimse bilemez. Yani biz dıştan yorum yapıyoruz. Ama dedim şu an bunları e, ben dilekçeme koyacağım, hazırlayacağım. Sen kimseye bir şey söyleme, yayılmasın. Tamam mı? Tamam. Neyse biz darpı yazdık, bunları yazdık. Baya baya yazdık. İşte çocuğun velayetini istedik. Zaten o bebek o zaman. Ee, çocuğun velayetini istedik, nafaka istedik, tazminat istedik, boşanmak istedik. Hani başka ne isteyeceğiz? Ondan sonra, ondan sonraki süreç. Tabii biz bu davayı açtıktan sonra bu iddiaları gören Ahmet müvekkili seni senin hayatına son vereceğim diye tehdit etmeye başladı. Müvekkil çok korktu. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. Geldi bana, nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor. Ya dedim tamam sizi saklarız bir süre. Durulur yani, gider bir avukat tutar. Yazarlar, çizerler, mahkeme karar verir. Şu an bir sakin ol. Ya ben nerede kalacağım, her yeri biliyor falan. O zaman da benim e, ufak bir bir artı bir yer almıştım ben e, eşyalı. Dedim ki benim burada bir yer var, kiracı çıktı. Gidin bir hafta orada kalın. Annesi de yanında. Gidin bir hafta orada kalın. Kimseye de söylemeyin. Bir şey olduğu zaman da, bir şeye ihtiyacınız olduğu zaman da ben size E, ekipteki arkadaşlarla yollarım. Ama kimseye bir şey söylemeyeceksiniz. Bu bilinmeyecek. Benim böyle bir yardım sağladığımı kimse bilmeyecek. Tamam mı? Tamam. Neyse bunlar bir hafta kaldı. Etti. Tabii Ayşe Hanım duygusallığına, bebeğin durumuna, işte yalnız kalmasına, maddi korkulara yenik düşerek ve hırsına da yenik düşerek Ahmet'i arıyor. Ahmet bu arada tabii avukat falan tutmuş. Onlara cevap dilekçesi hazırlamışlar, sunmuşlar, inkar ediyorlar. Güya Ayşe Hanım kendi kendini dövmüş, öyle yapmış. Ama polis raporları falan sabit. Ama sonuçta çekişmeli, kendini savunacak ya o da. Ondan sonraki süreçte e, tabii Ayşe Hanım dayanamıyor, arıyor. Davamız açılmış durumda. Ahmet ne yapacak? Böyle bir durumda. Bu kadar foyası ortaya çıkan Ahmet ne yapacak? E, tabii ki Ayşe'yi kandıracak. Alttan giriyor, üstten çıkıyor, Ayşe'yi kandırıyor. Bir işte benim ev, bir gün beni aradılar, biz çıkıyoruz, e, teşekkür ediyoruz, Allah razı olsun. Ne demek falan filan. Ayrılıyorlar. Nereye gidiyoruz? Diyor ki işte annesinin memleketi var. Annemin memleketine gideceğiz. Orada bir süre kalacağız. Tamam. Tabii davalar öyle biz burada anlatıyoruz ama çok uzun süreçler. Bir dilekçe yazıyoruz. O dilekçenin geri dönüşü sürelerle birlikte ulaşması bir ayı falan buluyor. Tabii o zaman ki tebligat süreci şimdiki gibi değil. Şimdi e-tebliğ ile mahkemeden anlık avukatlara gidiyor tebligatlar. O zaman bir süre alıyordu. Onun üstüne yasal süresi falan. Neyse aradan bir zaman geçti. Ayşe Hanım beni aradı. Dedi ki Cenker Bey bir size uğramam lazım. Tamam. Buyurun. Ben de ofiste oturuyorum. Ee, şöyle ufak bir balkonum var. Orada oturuyorum. Bir baktım Ayşe Hanım Ahmet Bey'in arabasından indi. Bana doğru geliyor. Ha, dedim tamam. Ahmet işi çözmüş. Kendini affettirmiş. Aslında kandırmış. Kendini affettirmiş, kandırmış. Şimdi bunlar davadan feragat etmeye geliyorlar. Kadını yolluyor bana. Neyse işte Ayşe geldi. Ya işte Cenker Bey dedi. Böyle böyle Ahmet çok pişman. Onları da yapmamış. Arkadaşları içinmiş falan filan. Kandırmış yani. Biz bu davadan feragat edelim ee, dedi. Ya dedim siz bilirsiniz. Ama dedim kısa bir süre sonra geri geleceksiniz. Bilginiz olsun dedim. E, feragat etmeyin dedim. En azından vazgeçme yapalım. Yani delillerimiz kalsın. Yok dedi, fer- feragat edeceğiz dedi. Tamam dedim, ilk önce onlar edecek feragat. Ondan sonra ben yaparım. Yoksa yapmam. Git adliyeye sen yap dedim. Çünkü biliyorum ya bana feragat ettirip kendi feragat etmeyebilir. Feragat edersem geçmişe dair hiçbir şeyi öne süremeyeceğim bir daha. Sonra ama ben adamın bakışlarını, arabada oturmuş sigara içiyor, arabaya dayanmış. Görüyorum ben orada yani pisliksin ya. Hani akıyor derler ya, öyle biri. Ondan sonra tamam dedim.
Ama dedim bak tekrar yaşayacaksın. Bunları tekrar yaşayacaksın. Bu feragata ben bir iki kelime ekleyeceğim kendimce. O seni kurtarırsa kurtarır. Tamam dedi. Feragat kelimesi yazsın da orada dedi. Ne oluyorsa o feragatı görsün dedi. Tamam mı? Tamam. Neyse gitti, gitti bu. İşte bir iki gün sonra onun avukatı feragat yaptılar. Feragat yaptıktan sonra ben sistemde gördüm. Beni aradılar hemen. Sen de yap, sen de yap diye. Tamam diye. Ben de feragata şöyle bir şey yazdım. Aslında ne sonuç doğuracağını bile bilmiyorum o zaman bunun. Tüm haklarım saklı kalmak kaydıyla davadan feragat ediyorum. Şimdi feragat ne demek? Tüm haklarımdan feragat ediyorum. Ama ben yazmışım tüm haklarım saklı kalmak kaydıyla feragat ediyorum. Yani yanlış bir cümle, yanlış bir feragat. Feragat olmayan bir feragat ediyorum. Ama bu ne sonuç doğuracak onu da bilmiyorum. Ya attım ortaya bir şey. Neyse o feragat kelimesini duyan Ahmet gitti bunlar. Tabii birkaç gün güzel geçmiş. Şöyle olmuş, böyle olmuş. Ondan sonra tabii ki Ayşe Hanım tekrar bir darpla, o kadar olmasa da tekrar geldi. Dedi ki e, Cenker Bey dedi evet dediğin oldu. Böyle böyle beni darp etti. Benim seninle şey yapacak bir yüzüm yoktu. Sen bana doğru da söyledin. Yaklaşık bir iki üç hafta önce beni darp etti. İşte e, benim orada e, arkadaşım bir avukatım avukat vardı. Bu sefer ona vekalet verdim dedi. Çünkü sana gelecek yüzüm yoktu dedi. Ben dedim hayırlısı olsun. Benim söylediğim çıkmış. E, bana gelip gelmeme yüz bulup bulmama, benim kızıp kızmama mevzu değil. Ben işimi yapıyorum. Günün sonunda ben senden o dava için paramı aldım mı? Aldım. İşimi yaptım mı? Yaptım. Benim bir sorumluluğum yok. Dediğim çıkmış. Dediğimin çıkmasına da üzüldüm ama biliyorum bu tipleri ben. Dedi sen de dışarıdan takip eder misin davayı da? Ona da vekalet vermiş oldum dedi. Çünkü o gün yanımdaydı benim bir kız arkadaşı. E, hastaneye o götürmüş getirmiş. Hem bir vekaletle falan filan dosyaya e, dedim ki devam ettirmeye çalışın ama ne sonuç olacak bilmiyorum. Çünkü mahkeme de kapatmadı dosyayı. O kelimeyi, o kelimeyi görünce kapatmadı dosyayı, öyle kaldı. Sonra tabii ben bir süre davayı takip ettim. Ee, bir süre sonra da uzaklaştım dosyadan, artık devam ediyor. Avukatı da var. Arada duruşmalarına bakıyorum ne olmuş ne bitmiş diye. Aradan biraz daha zaman geçti. Dedi ki Cenker Bey dedi biz iki defa daha barıştık. İki defa daha ben darp edildim. En sonunda H P V kaptığımı öğrendim. Ve ayrıldık dedi. Davada dedi sizin yazdığın, yazdığınız feragate rağmen davayı kazandım dedi. Ama dedi onlar istinafa yolla dedi. İstinaf da burada feragat var deyip geri yolla dedi. Dava sürümcemede kaldı dedi.
Ve Ahmet dedi, o arada bir yıl geçiyor. Ve Ahmet dedi kanser oldu, üç ayda öldü dedi. Allah Allah dedim. Yani bu kadar uğraşa, bu kadar eziyet çektirdi, eziyet çekti ve adam kanser olup öldü mü dedim. Evet dedi, kanser olup öldü dedi. E dedim ne diyeyim, takdir ilahi, ilahi adalet. Bunda yapacak bir şey yok dedim. Ama dedi ben bu dosyanın kaldırılmasını istiyorum dedi. Bu yazılanlar hiçbir yerde görünmesin. Sonuçta çocuğum var benim dedi. Bilinmesin. E, Ahmet'in o yüzü, o tarafı kimse tarafından bilinmesin. Darp edildiğim, onun e, farklı cinsel kimliklerle bir şeyler yaşıyor olması bilinsin istemiyorum dedi. Ne yapabiliriz bununla ilgili dedi. Dedim zaten ölmüş. Gerçek anlamda feragat yapalım. Zaten mirasçıları davaya devam edebiliyor e, öldükten sonra. Mirasçıları davaya devam edebiliyor. Ama zaten dedim senin istinaftan döndükten sonraki süreçte e, davayı da gerçek anlamda feragat yaparsan mirasçısı da olmadığı için dava kapanacak. Ve sen boşanmamış olacaksın ama eşin de ölmüş olduğu için bekar bir kadın olacaksın. Ve etrafına bunu yayabilirsin. Sonra tamam dedi. İşte sosyal medyaya bir iki eşi ve bebekli fotoğraf falan filan koymuş. Çocuğun hiçbir şeyden haberi yok. Ee, sonrasında şunu öğreniyoruz. Sonraki süreçte. Beyefendi yaşadığı o cinsel sapkınlıklardan dolayı kaptığı virüs, mikrop neyse o kanser değil de vücudunda belirli mikropları tetik, tetikliyor ve ani bir vefat gerçekleşiyor. Peki size şunu sormak istiyorum. Ben bu davada feragat etmemek için daha fazla direnmeli miydim? Bak bunu tekrar yapacak diye. Ve feragat ettim ya. Orada gerçek bir şekilde feragat mı yazmalıydım? Ben orada bir inisiyatif kullandım. Kendimi de riske attım aslında. Müvekkilin isteğinin biraz dışına çıkmış oldum. Oradaki o feragat tüm haklarımdan, tüm haklarım saklı kalmak kaydıyla yazan feragat sizce benim yapmam gereken bir şey miydi? Evet, bu konu hakkındaki düşüncelerinizi, bu hikaye hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kanalımı takip edin ve e, yorum bırakmayı da unutmayın, beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.